Herkese selamlar ben Koray. Bugün karşınızda Altay maçıyla karşınızdayım. Ee, kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Önümüzde zaten dediğim geçen maçta da söylediğim gibi Real var, ondan sonra Fener var. Ee, bakalım nasıl dengeleyeceğiz her şeyi. Oyuncularımı çünkü çok fazla yormak istemiyorum bu maç. Bu da tabii birazcık da bizim bileğimize bağlı. Eğer golleri erken bulursak daha pasif bir şekilde oynayıp oyuncularımızı yormadan maçı tamamlayabilirsek gayet güzel olur. Hazır zaten ligde de öndeyiz bu avantajı da korumaya çalışacağız. Hayırlısı olsun. <laughs> Thanks oh. oh. Derek as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams <laughs> full of quality. It's an interesting matchup and two An opportunity wasted early in the game. Well maybe it's come a little bit too early, Derek, but that's a wasteful finish. Güzel. Ha, kaleci sola doğru gidiyordu. Terk dışı oldu orada. <laughs> İstediğin kadar atla. Aman be. Koş koş koş. Bak dışarıda neyse şöyle yapsak. Bir daha. Yok zaten offside sanırım. Aynen. Pas yollarını kapatın. Çok güzel. Çok güzel. Batu Şua'yı gördük Vurur mu? Ah Yetiş Lan Aman be <laughs> Baskı baskı Hayır, Vay, iyi ki düşmedi orada. O yukarıda geza geliyor bak. Ah be, yavaş kaldı. Ya bir boşa koşun ya. Neyin peşindesiniz? Aha, Enkudu. Falha de Javakia. Alebatschoi. Oh. Vamos Ah, nossa, bi Çok güzel. Çok güzel 2-0. Abi üzücü olan ne biliyor musun? Şu maçları kazanıyoruz. Ve kazanmaktayız en azından şu anda. Ondan sonra gidiyoruz. Derbileri veriyoruz ya. Çok güzel. Aşağı git. Aşağı git. Bacoy aşağı. Ver pasına. Çok güzel. Buyur. <laughs> Salih geliyor vurur mu Ah vuramadı geldi. Aa. Yan girdi zannettim ya. Niye öyle bir hisse kapıldım ki anlamadım ben de. Güzel şöyle bir oyunu bir açalım. İstediğiniz kadar ıslıklayın. Of Aman be. Oh. Yemin ediyorum ilk defa gol atacaktı. Kaleci kurtardı ya. Aa, fazla ileri gittim. Onda kal. On... da kalacaktım. Güzel. Oyuncu değişikliği yapalım ya. Ee, sen gel. Sen gir. Seni de alalım. Evet. Şu üçlü benim vazgeçilmez üçlü. Aslında hiç, hani Batshuayi dışında diğerleri hiç düzgün yorulmamıştı. Fakat dediğim gibi Real Madrid maçı var o yüzden herhangi bir sakatlık vesaire olsun istemiyorum özellikle o üçlüde. Gerçi Enkudu da önemli benim için ama e, FIFA 22'de ne yazık ki şeyi e, güncellememişler. Yani 5 tane oyuncu değişikliği yapmamızı izin vermiyor ancak 3 tane yapabiliyoruz. Niye bilmiyorum. Gelir mi ileride update'le zannetmiyorum. Aman. Alıştı. Işte. şu golü şöyle 80'lerde falan yemiş olsaydık çok da büyük bir problem olmazdı da erken yedik golü. En kutuyu gördük orada. Hadi aman ya Ah. <laughs> Aha, kale boş. İşte budur. Şöyle tık diye dokunduk. Ufaktan ufaktan

Hayır. Ah, çekemedik topu ya. Ağır kaldı. Allah Allah uzaklaştıramadık ya bir türlü. Abi bir an ölüm koptu ya orada Enkudu'yu yerde görünce sakatlandı falan zannettim son dakika. Güzel bir zafer. 3-1. Tertemiz. Gerçi 3-0 olsaydı tertemiz olurdu da. Neyse. Neyse. Şimdi önümüzde Real Madrid maçı var. İlk maçı nasıl kazandık ben de bilmiyorum. İnanın ki bilmiyorum. Ama bu maçta elimizden gelen her şeyin fazlasını yapacağız. Bakalım ne olacak. Ben burada noktayı koyuyorum dostlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.